Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta Troll Obby oynuyoruz. Daha doğrusu Troll Obby'yi geliştiriyoruz. Biliyorsunuz ki birkaç videodur Troll Obby oyununda kendi oyunumu yapıyorum. Bu videoda oyuna bayağı büyük bir update getirmeye çalışacağız. Aslında ben şu an update'i hazırladım yani. Hepsini yaptım. Gerçekten yapmam bir hafta falan sürdü. Boş vakitlerimin çoğunda abi oyuna uğraştım. Açık konuşmak gerekirse ben pek böyle işte en baştan başlayayım böyle adım adım birlikte video koymayı sevmiyorum. Çünkü çok fazla kesiyorum videoyu ve çok fazla kesince de çok ayrık ayrık oluyor falan. Benim hoşuma gitmiyor. Ama eğer isterseniz bir sonraki videoyu öyle yapabiliriz. Ama bu video öyle olmayacak. Bu videoda şu an her şey hazır. Ben size yaptığım aşamaları sırasıyla anlatacağım açıkçası. Videoyu ufak bir bölüyorum. Yeni bir video fikri için sizin oyunlarınıza ihtiyacım var. Nasıl derseniz hemen açıklayayım. Benim adıma yaptığınız, benim için yaptığınız herhangi bir oyun olabilir. Eğer yeterli sayıya ulaşırsak bir başka videoda sizin yaptığınız oyunları deneyeceğim. Ama lütfen gidip de Toolbox'tan sadece koyup yapmayın. Kötü gözükebilir ama lütfen Toolbox'tan koyup oyuna virüs bulaştırmayın. Bir şey yapmayın abi. Kendiniz yapın sadece. Veya ne bileyim işte telifli şarkılar, telifli resimler falan koymazsanız mutlu olurum. Böylece bir sonraki videolarda sizin oyunlarınızla oynayabilirim. Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, oyunumuz yani çok kısa bir sürede 100.000 oynanmayı geçti ve 3000 kişi de favori eklemiş. Hatta hazır buraya gelmişken şunu da söyleyeyim. Eğer oyunu favori ekleyip followlayıp bir de like atarsanız zaten üçü de yan yana. Bunların üçünü de basarsanız cidden beni çok mutlu edersiniz. Çünkü şöyle bir gelişme oldu. Eskiden oyunumuz hiçbir şekilde arama yapsanız veya işte eskiden oynadığınız oyunlarda vesaire gözükmüyordu. Veya işte arkadaşınızın oynadığı oyunlardan falan hiçbir yerde gözükmüyordu. Oyun yeni olduğu için bu özellik kapalıydı. Oyuna tek girebileceğiniz yer benim grubumdaki oyunlar kısmıydı ama artık böyle değil. Artık hem önerilebilecek oyunumuz hem de arama yerine Troll Obby yazdığım zaman çıkabilecek. Hatta bir yazalım. Bakalım kaçıncı çıkıyormuş, ben cidden merak ettim. Ve gördüğünüz gibi 4. sırada çıkıyor. Oldukça güzel ama bunun kötü bir yanı da var. Aslında kötü bir yanı değil de iyi bir yanı kötü bir tarafı da var diyelim. Artık yabancı oyuncular gelecek oyunumuza demek oluyor bu. Ve hatta zaten videonun ilerleyen kısımlarını göstereceğim. Bir yabancı oyuncuyla birlikte oynadık biz oyunu. Ve maalesef yabancı oyuncularda şöyle bir şey var. Genel troll lobiler abi çok gıcık olduğu için aynı şey benim oyunum için de geçerli. O yüzden yabancılar veya Türkler, yani aslında herkes bunu yapıyor ama size tekrardan teşekkür ediyorum. Genelinizde çoğunuz yapmadınız. Yani sadece 300 kişi oyuna dislike atmış ama yabancıların dislike atma ihtimali çok daha fazla. Çünkü beni tanımıyorlar. Sadece oyunun gıcık olup gıcık olmamalarına bağlı. O yüzden lütfen şuradaki 3 butona da tıklarsanız cidden beni çok mutlu edersiniz. Şimdi diyeceksiniz bu update'te oyunun neler gelecek? Ben bunun listesini ufak bir hazırlamıştım. Hemen size okuyayım. Tabii ki de yeni bölümler gelecek ama şöyle bir sorunumuz var. Biliyorsunuz ben bu oyunu neredeyse hiçbir kod yazmadan yaptım. O yüzden abi şöyle düşündüm. Biz gidip abi yeni yerleri buradaki yerin sonuna eklersek, yani önceki parkurun devamını getirirsek çok kişi abi yaptıkları yerleri bir daha yapmak zorunda kalacak ve çok canını sıkılacak bunun için. O yüzden de biz şöyle bir mantık düşündük. Daha doğrusu ben düşündüm. Kimse düşünmedi. Kimse bana yardım etmedi burada. <laughs> Şaka bir yana. Şöyle bir şey düşündüm. Oyuna farklı farklı dünyalar getirelim. Yani farklı konseptler, farklı mantıklar ama yine asıl mantık Troll Obby olmasıydı. O yüzden abi düşündüm işte nasıl bir yer yapabiliriz, hangi konsept yapabiliriz ve Aklıma ilk olarak Fall Guys geldi. Fall Guys'ı illaki çoğunuz biliyorsunuzdur. O da bir böyle aslında parkur oyunu diyebiliriz. Yarışma oyunu daha doğrusu. Ama Fall Guys'ın asıl önemi abi Toolbox'ta çok fazla model olması. Mesela buradaki her şey Toolbox'tan bulduklarım. Ama şöyle bir sorunumuz da vardı. Biliyorsunuz biz bu oyunu hiçbir şekilde Toolbox kullanmadan yapacağımızı demiştik. O yüzden ben ufak bir anket yaptım Discord'da ve YouTube'da. İlk başta Discord'da yazdım. İşte burada iki tane gördüğünüz gibi görsel var. Soldakini ben Toolbox'tan almıştım. Sağdakini de ben ufak böyle birazcık uğraşarak yaptım. Bir sadece çok basit bir model. Ve dedim ki Toolbox'tan sadece modelleri alıp üstüne ben ekleyeyim mi yoksa her şeyi en ufak detayına kadar ben mi yapayım demiştim. Discord'da oylama çok büyük bir oran olmasa da abi Toolbox'tan alabilirsin oyu kazanmıştı. YouTube'da ise çok farklı bir şekilde toplam 13.000 kişi oy verdi ve bunların %80'i daha kaliteli gözükmesi için Toolbox kullanmam tarafındaydı. Belki siz de diyebilirsiniz niye Toolbox kullandın, hani yapmayacaktın, ama size sadece ufak bir yer göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi Toolbox'tan alınmış bir model var. Bunu tamamen Toolbox'tan bulabilirsiniz siz de açıkçası. Ben bu modeli aldım ve üstünde değişiklikler yaptım. Direkt gidip Toolbox'tan aldığım modeli tak diye koymadım yani. Zaten şimdi göstereceğim. Bu Toolbox'tan alınan modelin ilk hali. Ondan sonra ben birazcık daha Fall Guys'taki renklere benzettim. Böyle pembeli morlu bir şeyler yaptım. Birazcık daha böyle sadeleştirdim. İşte buraya dişler gibi bir şeyler koydum. Gerçek oyunda da bunlar var Fall Guys'ta. Bakabilirsiniz. Daha da çok benzetmeye çalıştım. Sonra birazcık daha benzetmek için şu üst tarafını değiştirmeye çalıştım ama maalesef bunu yapamadım. Ondan sonra dedim ki bari buradaki çizgileri ekleyeyim, biliyorsunuz bu da Fall Guys'ta var ama Toolbox'tan çıkmamıştı bu. Bunların hepsini kendim yine koydum. Bu modeller kendim yaptım. Ondan sonra bunları birleştirdiğim zaman ortaya böyle bir şey çıktı. Ve en son halde abi aynen bu şekil oldu. Yani kısacası aslında Toolbox'tan aldığım model bu iken benim son hale getirdiğim model bu oldu. Ve çoğu yerde bunları yapmaya çalıştım. Yani gidip de Toolbox'tan direkt alıp kullanmamak istedim. Mesela Toolbox'tan bu modeli aldım diyelim. Bu modeli çünkü ben yapmam ya çok zor gerçekten. Ama gidip bu modelin dönme mekanizmasına kadar her şeyini ben geri kendim üstlendim. Zaten çok zor bir şey değil ama yani gerçekten bunu yapmak bu arada yani birazcık bilgi istiyor, yalan olmasın. Ve ne bileyim işte Fall Guys'taki şu düşen şeyler vardı ya, işte üstüne geldikçe silinen. Buradaki işte kareleri falan ben koydum. Daha doğrusu altıgen de bunlar ama sonra değişti tabii bunlar. Yani anlayacağınız abi bazı şeyler Toolbox'tan, bazı şeyler de tamamen benim elimden çıktı diyebiliriz. Mesela işte duvarları yine ben yaptım. Ve işte ben böyle yapa yapa 4-5 günde tüm parkurları bitirdim. Toplam 10 adet parkur ekleyeceğiz oyuna demiştik en başta. Zaten az buçuk şu an ekranda görüyorsunuz parkurları ama şöyle bir sorun çıktı bu sefer de. Oyunda laglar oluşmaya başladı. Denediğimiz zaman abi böyle kasmalar falan olmaya başlamıştı oyunda. İşte döndüremiyordunuz ekranı. Daha doğrusu döndürebiliyordunuz ama FPS'iniz birazcık düşüyordu. Oyun aslında şu an gördüğünüz harita çok eski bir harita diyebiliriz. Bu harita tamamen tekrardan yapıldı. Ve böyle lag yapabilecek şeyler tamamen kaldırıldı açıkçası. Tam olarak kaldırıldığı söylenemez de azaltıldı diyelim en azından. Mesela buradaki sistemi tekrardan ben bir daha yaptım. Bir daha yapmıştım ama bir daha yapmak zorunda kaldım maalesef ama bu sefer artık sorun kalmadı. İşte buradaki modeller azaltıldı falan. Buradaki işte şeyler falan azaltıldı. Her şeyden birazcık azaltıldı ama oyunu birazcık daha böyle nasıl diyeyim sadeleştirmek zorunda kaldık. Normalde eskiden mesela buradaki bloklar böyle Nasıl diyeyim, yuvarlakımsı gibiydi abi. Biraz daha Fall Guys'a benziyordu ama maalesef bunları düz bloğa çevirmek zorunda kaldık. İşte mesela spawn point'ler burada daha farklı falan olmaya başladı. Yani aslında buradaki amacımız konsept farklılığıydı sadece. Ama işte birazcık böyle toolbox girdiği zaman işin içine maalesef kasmalar başlıyor. Neyse ki sorunsuz bir şekilde parkuru bitirdik. O zaman size şimdi diğer amaçlarımızı sayalım hemen. İlk amacımızı bitirdik abi. Yeni bir dünya yapacaktık ve toplam 10 tane stage yapacaktık. Bu hazır. Bir sonraki amacım speedrun sayıcı koymak olacaktı aslında oyuna. Aslında bunu şu an yapabilirim ama birazcık korkmuyor değilim. Çünkü oyuna yine lag getirebilir ve direkt toolbox'tan alacağım için de açıkçası istemeyebilirsiniz bunu. Çünkü tabii ki de bunu gidip speedrun sayıcı yapabilecek kadar kod bilmiyorum. Toolbox'tan böyle çok temiz yazılmış bir speedrun sayıcı buldum. İşte onu birazcık da üstüne değişiklikler yaparak oyunumuza ekleyebilirim. O yüzden size de burada bir görev düşüyor. Lütfen ekleyeyim mi eklemeyeyim mi bunu yorumlarda belirtin. Eğer isterseniz video atıldıktan birkaç gün sonra oyuna speedrun sayıcı eklenmiş olabilir. İşte başladığınız ve sona gittiğiniz anda sol tarafta veya işte ne bileyim sağ altta bir süresi sayacak, mantık bu açıkçası. Ondan sonraki amaçlarımızdan biri de abi önceki videoda söylediğim donate muhabbeti. Biliyorsunuz ben bu oyunu açıkçası Robux kazanmak için yapmadım. Ama şöyle bir plan geldi aklıma. Bir sonraki update'lerde tamamen sizin yaptığınız stage'leri koyabilirim. Ve güzel stage'ler tasarlayanlara da ödül olmak için Robux verebilirdim gruptan. Yani açıkçası bu oyundan kazandığım Robux'ları yine size göndermeyi hedeflemiştim. Ama açık konuşmak gerekirse emin olun öyle çok büyük bir Robux kazanmadım bu oyunda. Çünkü zaten oyunda bir sürü badge var. Ve badge'lerin tanesi 100 Robux. Bazen para istiyor, bazen para istemiyor ama ben sanırsam şu an 1000 Robux'umu sadece başarımları koyabilmek için harcadım. Yani aslında şu an hala zarardayım ama yani çok da sorun değil bu. O yüzden oyuna 4 farklı bağış şekli ekledim. 10 Robux, 50 Robux, 100 Robux ve 1000 Robux. Tabii ki de sizi gidip zorlayacak halim yok yani. İsteyen, bağışlamak isteyen bağışlayabilir. Bu Robux'u zaten kendi kullanacak halim yok. Benim yeterince şu an Robux'um var. İlerleyen update'lerde bana yardım eden herkese böylece yardım etmiş olabiliriz. Yani isteyen yardım edebilir. Bilmem, bunu herhalde şey yapacak halim yok tabii ki de. <laughs> Ve son iki tane amacımız kaldı. Bunlardan bir daha bir oyuna yeni badge'ler eklemekti tabii ki. Yeni bölge gelince tabii ki de yeni başarımlar gelecek. Ve bu update'de gizli bir şey daha yapmak istedim. Haritanın gizli yerlerine kodlar sakladım. Eğer tüm kodları bulup oyunun sonuna gelirseniz burada göz gibi bir kod yerimiz var. Ve buraya kod yazarsanız abi içeri girebiliyorsunuz. Şu an random yazıyorum bu arada. Bu kodla hiçbir alakası yok. Bunu gidip yazmayın da. İçeri girip çok gizli bir başarım elde edebiliyorsunuz. Ve bunun yanında normal etrafa sakladığım kafalar da var. Yani açıkçası bu update'te biraz daha böyle başarımları oynadık. Farklı farklı gizli yerlere eşyalar sakladım diyebiliriz. Çünkü gerçekten bu arada yani parkur yapmanız çok uzun sürmeyecektir emin olun ki. Ve şu anda abi oyunun son halini görüyorsunuz. İşte burası spawnımız oldu. Yeni portalımız burada. Bu arada portal dediğime bakmayın abi. İçeriden girdiği zaman sizi conveyorlar ittire ittire götürüyor. Yani teleport falan yok. Burada bir tane not yazdım. Biliyorsunuz oyunumuzda ufak bir bug var. Ya da bilmiyorsunuz, söyleyeyim size de. Bazen abi oyunda milisaniyelik böyle hatalar olabiliyor ve sizi checkpoint'inizi saymayıp en başlatabiliyor. Bu hatanın çözümü çok basit açıkçası. Tekrar ölürseniz aynı yere, doğru yere gidiyorsunuz. Ama bunu yabancı oyuncular geleceği için ve belki de bilmeyenleriniz olacağı için aranızda oyunun en başına doğduğunuz an kafanıza böyle bir şey gelecek. Hatta göstereyim bunu. Öyle bir ayarladım ki abi, oyuna girer girmez tüm ekranınız bununla kaplanıyor. Yani baksanıza, herhalde bunu da herkes görür diye düşünüyorum. Burada yazan açıkçası çok basit. İşte checkpointlerde bug olursa suya atla yazıyor açıkçası.
<laughs> Bunu birkaç yere daha yazdım ki herkes görebilsin diye. Ve sanırsam oyunumuz bu kadar. Oyun şu an açıklama kısmında linki var. Ve tamamen açık abi şu an oyunumuz. Eğer oynamak isterseniz açıklama kısmında link var. Bu arada güzel bir şey daha söyleyeceğim. Bu videodan birkaç gün sonra oyuna yeni bir başarım eklenecek. Bu başarım da abi beni oyunda karşılaşanlara verilecek. Nasıl olacak diyorsanız da ben biliyorsunuz sürekli oyunda dolaşıyorum ya. Farklı farklı serverlere giriyorum. Eğer siz benim olduğum server'a denk gelirseniz çok gizli bir başarım alabileceksiniz. Daha doğrusu gizli demeyelim de çok nadir diyelim. Çünkü bu başarım sadece benle birlikte oyuna girenler için olacak. Yani isteseniz de bazı kişiler maalesef alamayacak ama böyle güzel bir şey de eklemek istedim. Daha şu an eklemedim. Dediğim gibi birkaç gün içinde ekleyeceğim bunu da. Eğer isterseniz speedrun sayıcıyla birlikte işte bunu da büyük ihtimalle eklerim. O zaman bu videomuz bu kadar olsun. Umarım oyunu beğenirsiniz. Lütfen yorumlarda nasıl olduğunu tavsiyenizi vesaire yazmayı unutmayın. Ve Discord sunucumuza gelerek de bir sonraki update'lerde yardım etmeyi sakınlıkla unutmayın derim. Lütfen gelirseniz güzel olur. <laughs> O zaman bu videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu oyun veya bu tarz oyunların devamı istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.